Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte dünyanın en rahatsız edici videolarını izleyeceğiz. Yani rahatsız olmama challenge yapacağız. Videonun sonuna kadar rahatsız olmayan varsa net cindir bu arada, baştan söylüyorum. Beni rahatsız etmemek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Bu ne ya böyle?
NANI?
Yere buz dökülmüş ve oradaki biri ayakkabıdan ayağını çıkarıp buzlara mı dokunuyor ayağıyla? <laughs> Neden? Anlayamadığım şey şu. Bu kişi her su birikintisi gördüğü zaman ayakkabısını çıkarıp ona mı dokunuyor? Bunu yapmanın amacı neydi abi tam olarak? <laughs> İğrenç ya. Evet, bu sosislerden bir hot dogumuz geliyor sanırım. Üç tane sosisimiz var, o düşecek değil mi? Ay biliyordum işte, biliyordum. Düşeceğinden adım kadar emindim ya. Hep böyle olur çünkü bak. Bak bu da düşecek bak. Hadi tamam koy. Hah tamam. Aslında üç saniye kuralı hemen alıp koysam mı? Ama yerler de kirli ya, alınmaz o. Yok. Ne yapıyor? <laughs> Tam alıp çöpe atacak sanarken ne yapıyorsun sen ya şu an? Neden sosisi parça pinçik ettin şu an? Yiyecek misin onu? Aha, bu olayı bildiniz mi? Bu olayı bildiniz mi? Bilenler bir likelayabilir mi lütfen? Abi hiçbir şekilde onu alamazsın oradan. Bu genellikle faraşla bir şey süpürürken başıma geliyor benim. Çok sinir bozucu bir durum gerçekten ve şu an sosisli bu durumu yaşıyor. Bu kişi bulaşık yıkamayı sevmediği için köpeğiyle aynı tabaktan yiyormuş. Pek de hoş değil sanki. Tamam köpeklerimiz canımız ama yani aynı tabaktan da hiçbir şekilde yemem ya. Nereye gidiyor ya bu? Kumsal mı burası? Bence burası bir bataklık ama. Abla harbi battın mı? Ne oldu? Oturup videoya çekmek yerine geri dönmeye ne dersin mesela? Neden arabanın koltuğunda kocaman bir kapri biber duruyor şu an? Bıçakla kesiyoruz.
NANI?
Aa bu şey değil mi ya? İçinden böcek çıkan. Evet bu videoyu biliyorum. Aşırı rahatsız edici bir şey bu. Ben bu videoyu gördükten sonra bir daha kırmızı biber yiyemedim. Peki o biberin içine bu kadar böcek nasıl girebildi? Bu ne ya böyle? Ay, kıllı çorba mı yiyorsunuz? Ne bu? Afiyet olsun. Beyaz çikolata kaplamalı çilek mi bu? Hayır. <laughs> Hayır, ne biliyor musunuz? Küf! İğrenç. Bu ne peki? Ne olduğunu bilmiyorum. Abla ne yapıyorsun şu an? Küflü bir şey yapıyor. Yarım limonu küflendirmiş ve bu şeylerin içine mi sıkacak? Iy. Elim küflendi şu an ya.
NANI?
Yaşamadığım halde benim elim küflendi. İnanamıyorum. Ya ya afiyet olsun aynen. Çocuklarınız suyu sevmediğini size söylediği zaman onlara bir limonata hazırlayabilirsiniz. Tamam limon sıktın, salatalık.
NANI?
Jelibon ve zeytinyağı. Abla ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Ama sen herhalde çocuklarını zehirlemeye çalışıyorsun. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Parmağını keçeli kalem çizmişsin. Tamam, her şey bu kadar gerçekçi ama parmağına o keçeli kalem olayını nasıl yaptın? Gülsem mi ağlasam mı bilemedim şu an. Çıkmıyor hiçbir şekilde. Hangi boya bu? Söyle, kullanmayalım hiçbir şekilde. Aynı zamanda kağıdı parmakla bir şey yazmak bastıra bastıra ne bileyim. Çok rahatsız edici bence. Bu ne be böyle? Örümcek yuvası mı? <laughs> Hayır. Hayır. Tezgaha ketçap bulaşmış sanırım. Abla temizlik yaptığını sanıyor. Oo, biraz daha yala. Duvarları da sil onunla. Aşırı temiz bir bez. Duvarları da sil, renk katar duvarlara. Sanırım burada mağaradan henüz yeni çıkmış bir goril yıkanmış. Bu kadar kılın duvarlara yapışmasının başka açıklaması olamaz ya. İğrenç. Kim yıkıyorsa şu an orayı kesinlikle o gider tıkanır, ben sana diyeyim. Bir daha banyo yapamazsın orada. Elinle topla, bir poşete at. Protein içeceğini cam pipetle içtin ve şu an cam pipetini temizliyorsun. İçinden çıkan şeyler ıy, iğrenç. Hala rahatsız olmayan var mı? Lütfen yorumlara. Ablanın dudaklarını iğne batırma isteği sadece bende mi oldu yoksa siz de benimle aynı şekilde mi düşünüyorsunuz yorumlara? Abla dudaklarını Michelin lastikleri gibi şişirmişsin ya. Resmen araba tekerleği olarak kullanılır o dudaklar. Iy. Iı. Kusacağım şimdi ya. Böyle sütlerden iğreniyorum var ya. Böyle videolar izledikçe artık benim ne bir şey yiyesim ne bir şey içesim kalıyor ya. Yakında şu kadar olacağım. Yapmayın etmeyin. Bak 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 bak. Ekmek hassas noktam. Hayatımda katlanamadığım bir şey varsa o da ıslak ekmektir. Hiçbir şekilde bana ıslak ekmek yediremezsiniz. Hiçbir şekilde. Şu görüntü beni o kadar rahatsız etti ki. Şu anki izlediklerimin arasında en rahatsız olduğum buydu ya. Bulaşık makinesine de at, iyi olur ya. Evet, garson abi şu an su veriyor. Ben üç buz istedim, neden iki buz getirdin? Al da şimdi bu adamı dövme. <laughs> Benim garsonluk deneyimim olmuştu ve ben de böyle şeylere tanık olmuştum. Ben her zaman işimi özverili bir şekilde yaparım. Bir tane kadın geldi, benden brownie istedi. Eşi ve çocuklarıyla birlikte. Tamam dedim, brownie'nizi getireyim. Kadına brownie'sini getirdim ve verdim. Kadın bana dedi ki ben brownie istemedim. Abla ne yapıyorsun? Bu kulaklar her şeyi duyuyor. Eşi ve çocukları anne brownie istedin diyor ama kadın bu sefer eşine ve çocuklarına da hayır ben istemedim diye bağırmaya başladı. Al işte, gel de dövme yani. Gel de dövme. Siz siz olun, her zaman çalışan insanlara saygı gösterin lütfen. Olması gereken budur. Ve o sırada abi dilini çıkarıyor. <laughs> Ne yapıyor? Aa. <laughs> Keşke ben de kadına böyle yapsaydım. Başka yerlerimden çıkarıp kadına verseydim brownie. Kendimden iğrendim. Kendimden rahatsız oldum şu an ya. Sosisliği mikroskop altında incelediğimiz zaman ortaya ne çıkacak bakalım. Yalnız ben mikroskop altında hiçbir şey incelemek istemiyorum. Çünkü çok kötü şeyler çıkıyor. Ne? Saç çıktı, kıl çıktı, bu ne ya? Iy. Zaten çok fazla sevmezdim ben sosisli. Bundan sonra da sevmiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir tırnak tasarımıdır? İğrenç ya. Tırnaklarınızda bir sürü dişinin olduğunu düşünün. Her elini yıkadığında tırnaklarını da fırçalamak zorunda kalıyor musun? Ha? Domates mi bu?
İçinde bir şey var. Ne bu ya? İnanamıyorum sana. Dünyanın en büyük böceği falan herhalde bu. Domatesin içine nasıl girdin sen? Bence bu resmen domatesin içinde büyümüş. Fetüs olarak domatesin içini kullanmış. İnanamıyorum. Evet, domates de yemiyoruz. Süper. Artık hiçbir şey yemeyeceğiz. Ayak mı? Zaten rahatsız edici bir video olunca genellikle ayak çıkar. Ayağının derisi kalkmış ve sen onu bir delgeçle deliyor musun? Kağıt gibi. Mükemmel bir görüntü. Abi o ayağı sen bir de dosyalayıp as yani. Daha da bir şey diyemem sana. Bu ne bu? Bir kozalak reçeli sanırım. Kozalak şurubunu duymuştum ama hayatımda hiç kozalak reçeli diye bir şey görmemiştim. Nasıl yenilebilir ki ya bu? Kütür kütür. Dişini kırar ya. Yemeyin bence böyle şeyler. Bardağın içinde neden bozuk paralar var ya? Of, metal içiyorsun resmen. Kar mı yağıyor? Ne oluyor? <laughs> Şimdi aydınlandım. Şimdi aydınlandım. Hmm, İğrenç. Ayağının derisini rendeliyor. Kusacağım, harbi kusacağım. Bu en kötüsü buydu. En kötüsü buydu. Bu kişinin kafasında bit mi var? Pire mi? Ne bu? Kepek mi ya? Hayır, canlı bir şey ya bu. Böcekler yuva mı yapmış kafasına? Yaptıkça çıkıyor bir şeyler. Ya bu durumu bildiniz değil mi ya? Genellikle benden de çıkıyor böyle bir şey. Ay, çok kötü bir şey. Genellikle ben maskara sürdüğüm zaman içinden böyle siyah şey çıkıyor ama bu da bembeyazmış. Bunlar neymiş ki bu ya? Gözün resmen saçı var. Bu ne ya böyle? Ay, bu ne böyle ya? <laughs> Bu silikon mu? Ve kıllı bir silikon. Kıllı stres topuymuş. <laughs> Bir şey değil mi? <laughs> Bu kıllı stres topu bende olursa daha fazla streslenirim gerçekten. Doritos ayak gerçekmiş arkadaşlar. Şu an görüyoruz. Bunun kokusu bana kadar geldi. Kapat. Sonra hızlı geçelim bu videoyu. Of, ne yapıyorsun sen? <laughs> Takma tırnaklarını ters bir şekilde takan biri mi? Onların içine lütfen tırnak yapacağım deme ya. Nereye kusuyoruz tam olarak? Kürek tırnaklar ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Bugün sizinle birlikte rahatsız olmama challenge yaptık. Ben videonun tamamında rahatsız oldum. Siz bu challenge'ı kazandınız mı yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.